Seher'cim patlıcan salatasını şöyle Fikri Bey'in tabağının yanına koyver. En çok o seviyor ya. Dur kızım koşma, düşeceksin.
Seher bu babamın tabağı. Al bunu da yerine koy.
Ay koydum tabii karaböcek koydum. Senin tabağını da hemen yanına koydum. Merak etme. Bundan böyle baban hep yanında olacak.
Ben babama resim yapacağım.
Hmm.
Çok hazırlandı yavrucak.
Hmm.
Allah tersini çıkarmasın karşımıza.
Ah, hadi yukarı çıkalım. Birer kahve içelim, kendimize gelelim. Oh.
Her şey tamam değil mi Seher'cim?
Unuttuğumuz bir şey olursa gönderirim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seher, bize birer kahve yap kızım.
Peki.
Sormaya dilim bile varmıyor.
Haberler kötü Safiye nine.
Ne oldu?
Mahkemeye kadar içeride kalacaklarmış.
Ay.
Bir bardak su yok mu ya?
Getirir şimdi kahvelerle beraber. Kızım, ne yapıyorsun? Bıraksana onları.
Hiçbiri gelmeyecek. Kimse hiçbir şey yemeyecek.
Gümüş? Gümüş?
Gelmeyecekler.
Gümüş iyi misin?
Kimse hiçbir şey yemeyecek.
Gümüş iyi misin?
Şş, Gümüş.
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 Ya niye bunlar başımıza geliyor ya?
Ben anlamadım ki ne
Niye?
Gümüş.
oluyor?
Niye bizim başımıza geliyor bunlar?
Gümüş.
Allah'ım.
Niye bizim başımıza geliyor bunlar?
Yavrum evladım dur.
Gümüş yapma.
Yapma çocuğum.
Gümüş.
Gümüş.
Gel buraya. Gel buraya.
Doktor çağırın, doktor, doktor çağırın.
Tamam. Alo. Lütfen, lütfen. Ee, evet doktor bey, Gürsün.
Gel kızım. Gel kızım içeriye gidelim.
Canım. Canım benim.
Gümüş sinir krizi geçirdi.
Ah, gümüşüm.
Rica ediyoruz. Çok acil lütfen.
Yavrum.
Ah!
Canım.
Gümüş, doktor çağır Gümüş kendine.
Ah.
Sakin ol yavrum. Aman Tanrım.
Gümüş. Gümüş.
İyi mi şimdi?
Sakinleştirici yaptım. Bir süre deliksiz uyuyacak. Sinirleri çok yıpranmış. Ama uyusun kendine gelir.
Canım, yavrum.
Gel gel. Hah, getir şöyle. Tamam, bir güzel uyusun artık. Sağ ol çocuğum.
Ben başında kalayım.
Merak etme, Safiye nine uyuyor şimdi. Gel rahatsız etmeyelim. Sık sık gelir kontrol ederse. Gel.
<laughs>